Bugünkü konum daha önceden de bildirisini yaptığım gibi engellileri taşıma hizmetinin eyaletteki Bezirk adı verilen devlete bağlı daireler tarafından karşılanması konusu. Tabii tercümede bayağı bayağı karışıklık var. Yani doktora gitme, hastaneye gitme olayı değil. Daha ayrıntılı açıklayacağım şimdi size onu. Konu bu. Yani bulunduğunuz eyaletteki engelli insanların tabii engelli kimlik kartı bulunması gerekiyor ve işte transport ihtiyacının olması gerekiyor bu insanların. Bununla alakalı şimdi detaylı bir videoya geçeceğim. Hoş geldiniz videoya ve videoyu başlatıyorum. Almanya'da takriben 8-8,5 milyon engelli insan yaşıyor. Tabii Almanlar da bunun içinde. Hemen hemen dünyanın her yerinde, her ülkede %10'a yakın, %10'un altında genelde işte en fazla %10 diyelim engelli nüfusu var. Dünyanın her yerindeki ülkede herhangi bir sebeple bu insanlar tabii zihinsel özgürlüğü de olabilir, bedensel özgürlüğü de, özürlü de olabilir. Ruhsal ya da duygusal, yani zihinsel engelli değil de yine de psikolojik bazı hastalıklardan dolayı engeli olabilir insanların. Zihinsel, bedensel engelliden mesela zihinselleri biliyoruz. Tamamen normal hayata katılamıyorlar. Bir de hani görme engelli var, işte duyma engelliler var, konuşma engelliler var gibi gibi. Yaklaşık 280 bin civarında Türk kökenli vatandaşın engelli olarak Almanya'da yaşadığını biliyoruz. Ailesinde engelli bir aile ferdi olan insanlar birçok yönden sıkıntı çekiyor. Malum zaten engeli olmayan insanlar bile zorlanıyor hayatta. Bir de engelli olduğunuzu düşünün. Hem siz hem de aileniz bir nevi bir takım zorluklar yaşıyorsunuz. Ağır engellilerde tabii 24 saat engelli bakımı gibi gibi şeyler daha da zorluyor insanı. Bizim bugünkü konumuz Engelli insanların engellilik derecesine göre, daha önceki videomda zaten o harfleri açıklamıştım. G harfi, A harfi gibi tekerlekli sandalyede oturanlar için özellikle ya da tamamen görme, duyma gibi problem olan insanlarda bir yerden bir yere gidecekleri zaman neler, nasıl hakları var? Onunla alakalı bu videonun konusu. Kronik hastalıklar veya engellilik teşhisi konulduğunda işte çocuğun ya da herhangi bir insanın işte Versorgungsamt'ta engellilik oranını belirlemesini, işte kimlik almasını ya da onun dışında Pflegegrad gibi konuları işte hem hastalık kasası ile ilgili hem bakım kasası ile ilgili ayrı video çekmiştim. Hatta iki tane, üç tane videom var bu konuyla alakalı. Bu konunun tam dışında başka bir konu, bugünkü konu engelli insanların transportuyla ilgili. Şöyle ki %50'den fazla engellilik oranı elde edildiğinde hastalığa göre engelliliğin tespiti yapılır ve bu da kimlik üzerinde belirli harflerle G olarak, yani Gehbehinderung, kısmi yürüme engeli anlamındadır. Bir de küçük a büyük G ile außergewöhnliche Gehbehinderung yazılır. Tamamen yürüme engeli olanlara verilir bu kart. Sosyal Kanun kitabının 9. maddesine göre bu hizmetten yararlanmak için sosyal hayattan kopmamaları için insanların verilen bir dezavantaj denkleme hizmeti olarak da düşünebiliriz bunu. Yani bu hizmet doktor ya da terapi ile alakalı değil. İşte spor, fizyoterapi gibi, yani hastalıkla alakalı değil. Onları zaten işte hastalık sigortası, Krankenkasse ödemek zorunda. Aynı şekilde işe gidip gelirken ya da okula gidip gelirken ya da günlük bakım hizmeti aldığınız yere, Tagespflege yerlerine gibi gibi gitmek için de değil. Onun da dışında, onu da çünkü bakım kasası üstlenmek zorunda.
Ya da tatile gitmek için ya da taşınmak için de değil. Bu üçünün dışında, saydığım üç maddenin dışında sadece sosyal hayattan kopmaması için engelli bireylerin verilen bir hizmet. Yani denk tutma amacıyla ek ödenek diyebiliriz buna. Buna Fahrdienst für Menschen mit Behinderung adı altında internette de zaten bu konuda yeterli bilgi alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben burada bilgiyi tamamen işte özüyle size aktarıyorum. Tabii ki sorularınız olduğu zaman bana sorabilirsiniz yorumlar kısmından. Her eyaletin, biliyorsunuz 16 farklı eyalet var. Her eyaletin işte %90'ı aynı olsa da bir iki konuda farklı hizmetleri, ödenekleri olabilir ya da olmayabilir. Bu nedenle sorularınızı direkt yorumlar kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışacağım. Kimler bu hizmetten yararlanabiliyor? Oturduğunuz eyaletin Bezirkinden. Benim eyaletim Bavyera. Ben Bavyera'da oturuyorum. Ve bizden sorumlu olan Bezirk Mittelfranken. Yani ödemeyi Mittelfranken Bezirk yapıyor. Eğer engeliniz nedeniyle işte normal otobüslerle, trenlerle eziyetli gidiş geliş yapacaksanız ya da oturduğunuz yer köy olur, işte otobüs beklemek zorundasınızdır, gideceğiniz yer e, trenle gidecekseniz bir iki saat sürecek. Öbür türlü eğer bu hizmeti alırsanız mesela 15 dakikada gideceğiniz yere eğer trenle, otobüsle giderek 2 saatte ulaşıyorsanız tabii ki Bezirk sorun çıkarmadan hemen bu ödemeyi yapacak. Zaten senelik bazı durumlarda 1700 kilometre, bazı durumlarda 2600 kilometre senede sürebiliyorsunuz bu kartla, bu ödenekle. Bu hizmetten yararlanmak için ailenizde araba olsa bile araba sahibi işe gidip geliyorsa her gün sizi sosyal hayata entegre edebilmek için işinden çıkacak değil herhalde. O nedenle diyor ki Bezirk, elbette diyor siz sosyal hayata entegre olabilmeniz için bu haktan yararlanabilirsiniz diyor.
Engelli kimlik kartınızda küçük a, büyük G varsa, bazen bazı kimliklerde Bayern A, G yazıyor. Bazen sadece G harfi, bazen H harfi, büyük H, Hakkari'nin H'sı diye düşünebiliriz. Ya da B harfi, Bursa'nın B'si. Gözleri görmeyen vatandaşlarda B, Bursa'nın B'si, İstanbul'un İ'si ya da yine Hakkari'nin H'sı ya da G, Giresun'un G'si gibi işaret olması yeterli bunun için. Bunun için tabii bir form doldurmak gerekiyor aynı zamanda ama bu formu doldurmak çok kolay. Zaten bu hizmeti verdiğiniz yerlerde de sizin adınıza o form dolduruluyor. Siz sadece altına imza atıyorsunuz ve gitmek istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Tabii ki şartları var. Mesela multimilyonerseniz devlet diyor senin zaten milyonların var, neden işte özel şoför tutmuyorsun diyor. Onlar için zaten değil bu video. Bu video işte belirli sınırlı bir aylık geliri olan vatandaşlar için. Örneğin tek başına yaşıyorsanız aylık geliriniz 1974 euro yu geçmemesi lazım. Ya da çalışıyorsanız 2467 euro 50 sentten daha fazla kazanmamış olmanız gerekiyor. Ya da çalışıyorsunuz ama kendinize ait serbest meslekle uğraşıyorsunuz. Orada da aylık geliriniz 2796 euro 50 sentten daha fazla olmaması gerekiyor. Tabii bu gelir hesaplanırken işte nafakaydı, eşinize ödemeniz gereken, boşandığınız eşinize ödemeniz gereken yine nafaka, çocuklara ödenen nafaka gibi onlar çıkarılıyor işin içinden. Çünkü onları zaten mecbur ödüyorsunuz. Size kalan daha az bir meblağ oluyor. Aynı zamanda eğer tek başınaysanız bankada servet yani Vermögensfreigrenze adı altında 59.220 eurodan fazla paranız olmaması gerekiyor. Yani bankada atıl bir durumda 60 bin euronuz varsa bu hizmetten de yararlanamıyorsanız ama mesela 58 bin euro varsa yararlanabiliyorsunuz. 59.220 euroyu geçiyorsa bankadaki işte biriktirdiğiniz para bu hizmetten yararlanamıyorsunuz. Tabii her sene bu meblağ da yükseliyor enflasyon vesaire göz önüne alındığı için.
Az önce söylediğim gibi ben Mittelfranken'dan söz edeceğim. Onu baz alacağım. Çünkü ben burada oturuyorum ve sayıları tabii çok daha iyi biliyorum. Mesela az önce söylediğim gibi senelik 1700 kilometre eğer Ansbach, Nürnberg, Fürth, Erlangen, Schwabach'ta oturuyorsanız, 2600 kilometre senelik eğer bunların dışında bir yerde oturuyorsanız. Bazı durumlarda da ekstra bu kilometreyi geçiyorsa yine özel izinle bunun da üzerine çıkılabiliyor tabii ki. Zaten bu kartlar bir senelik oluyor. Her sene uzatılıyor. Otomatikman yenisi geliyor. Normalde 100 kilometre, yani en fazla 100 kilometrelik bir yere gidip gidiyorsunuz. 100 kilometrede geri dönüş oluyor. Sadece gidiş 100 kilometre, sadece dönüş yine 100 kilometre. Bazı durumlarda örneğin Nürnberg'den Köln'e gidiyorsunuz. Tabii 100 kilometreden fazla olduğu için ne yapmanız gerekiyor? Önceden sebebini bildiriyorsunuz. Bezirk'e diyorsunuz ki benim şu sebepten dolayı işte kuzenimi ziyaret etmem gerekiyor. Trenlerde de gidemeyeceğinize göre, önceden de izin aldığınıza göre sorunsuz, tamam diyor Bezirk. Ya da işte üniversiteye giden bir çocuğunuz var. Başka bir ülkede bile olsa, kaç kilometre olursa olsun, 1000 kilometre olsun isterseniz. Oraya gitmek zorundaysanız yine önceden izin alınıp Antrag verip bunun onayını bekliyorsunuz ve daha sonra yola çıkıyorsunuz. Araçlarında 3 tane farklı kategorisi var. Örneğin normal bir araçsa, yani bildiğimiz sıradan bir araç olduğunu düşünün. Otomobilden söz ediyorum. Bu birinci kategoriye giriyor. Tabii yürüyebiliyorsanız, sıkıntısız, işte tekerlekli sandalyede oturmuyorsanız sorun değil. Diğeri tekerlekli sandalyede oturuyorsanız 2 ya da 3 olabiliyor. Bu yine hangi ihtiyaç kategorisindeyseniz ona göre zaten araç size tahsis ediliyor. Siz bu şekilde gideceğiniz yere gidebiliyorsunuz. Örneğin Nürnberg'de Bildungszentrum'a ya da herhangi bir Volkshochschule'ye gidecekseniz zaten oraya devamlı o kursa giden insanları toplayan bir hizmet de mevcut. Yani shuttle gibi düşünün. Bildungszentrum'a gidecek insanlara hangi kursa gidiyorsa kapısından alıyor, oraya götürüyor. Kurs bittikten sonra tekrar geri getiriyor. Bu dediğim gibi tamamen sosyal hayata entegre olmak için dezavantajı dengeleme amacıyla verilen bir hizmet.
Sosyal hayattan kopmamak amaç. Örneğin hafta sonu yürüyüş yapmak istiyorsunuz bir göl kıyısında. Göl kıyısına gitmek için 50 kilometre gitmeniz lazım. Bunun için de bu tür hizmetlerden faydalanabiliyorsunuz. Çevrede zaten pek çok bu hizmeti veren şirketler var. Bununla ilgili sorularınız olursa her zaman bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bazı videoların sonuna ben mail adresimi de yazıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sorularınıza özellikle Mittelfranken'de oturuyorsanız zaten çok kolay. Adres ve telefon numaraları da kolaylıkla ulaşılabilir. Söylediğim gibi Antrag veriyorsunuz. Antrag inceleniyor ve gerçekten 60 bin euro da hesapta yatmıyorsa ve geliriniz işte ayda 3000 euroyu geçmiyorsa size Berechtigungsausweis, Berechtigungs yani onaylanan bir kimlik veriliyor ve bu kimliği zaten bir de kart veriliyor size. O kartı her yola çıktığınızda şoföre veriyorsunuz. Onlar da oraya imza atıyor. Sizin de imza atmanız gerekiyor. Bu kadar. Bazı insanlar bu hizmeti tek başına kullanamıyorlar. Eğer yanınızda annenizi götürmek istiyorsanız ya da eşinizi götürmek istiyorsanız onunla birlikte de gidebiliyorsunuz. Yürüyüşe gideceksiniz. Tek başınıza neden göl kıyısında yürüyesiniz, değil mi? Annenizi yanınıza alıyorsunuz ya da işte çocuğunuzu kime almak istiyorsanız bir iki kişi. Bazısı gözleri görmeyen insanların köpeği oluyor. Köpeğiyle birlikte gitmek istedikleri yere gidiyorlar gibi gibi ya da asansörü olmayan bir evde oturuyorsunuz. Yine buna da hazırlıklı zaten bu işi, bu hizmeti veren kurumlar. Yanınızda böyle büyük bir şey taşımak zorundaysanız, bazı insanlar işte tüple geziyorlar yeterli nefes alamadıkları için gibi konularda bu hizmetlerden faydalanabiliyorsunuz. Mittelfranken için adresi yazıyorum ben buraya, nereye müracaat edeceğinizle alakalı. Zaten bu hizmeti mesela Lebenshilfe'nin işte engelliler atölyelerine gidiyorsanız, Behindertenwerkstatt denen yerlere gidiyorsanız zaten orada da anlatıyorlar. Oraya gidip gelirken zaten gerek yok. Çünkü onu zaten bakım kasası ödüyor. Onun dışında sadece ve sadece sosyalleşmek amacıyla, işte dışarıda normal hayatı sürdürebilmek amacıyla verilen bir hizmet bu.
Zaten hem engelliler için değişiklik olması hasebiyle hem de bakımı üstlenen kişilerin de dinlenmeleri ve kendileriyle ilgilenmeleri noktasında önemli bir hizmettir bu bana göre de. Gördüğünüz gibi çok teferruatlı bir sistem ve haklar mevcut engelli vatandaşlarımızla ilgili. Tabii eyalet eyalet cüzi de olsa farklılıklar mümkün. Haklarını bilmeyen aileler mutlaka bilen kişilere, bakım hizmet şirketlerine, belediyelerin sosyal bölümlerine danışmaları gerekir. Birçok ailemiz ne gibi haklara sahip olduklarını bilmiyorlar. Parasal haklardan tutun, taşımacılığa ya da evde tadilat haklarına varana kadar birçok hakları var. Ama bu haklardan nasıl yararlanacaklarını bilmiyorlar. Bunu bazen görevli memurlar da ya unuttukları için söylemiyorlar ya da yoğun oldukları için söylediklerinde belki daha fazla başlarına iş açılacağını düşündükleri için, hangi sebepte olursa olsun haklarını bilmeyince insanlar tabii yararlanamıyorlar bu haklardan. Bu haklardan yararlanmak lazım. Herkesin hayatı böylece daha da kolaylaşır. Bu kadar arkadaşlar. Bugünkü konu yani engellileri taşıma ödeneğinden söz ettim bugün. Cebinizden 5 kuruş çıkmadan, sosyal hayattan kopmadan yaşamınızı Almanya'da sürdürebilirsiniz. Hafta sonları yürüyüşe gitmek için ille en yakın parka gitmek zorunda değilsiniz. Bir göl kıyısına gidebilirsiniz. Tarihi eserleri gezebilirsiniz. Onun için bu karttan çıkarmanızı tavsiye ederim. Soru ya da yorum yapmak isterseniz videonun altına yazabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.